Selam, ben meistan ve bugün önceki videodaki Pal Tower Defense isimli Tower Defense oyununa devam ediyoruz. Şimdi şöyle, ilk önce partner olayını konuşalım sizinle. Adamlarla konuştum, bana sonunda cevap verdiler. Dediler ki, ekranda görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bir video kanalda oyunla alakalı çok az video var. Biraz daha video çek ki seni dedi değerlendirebilelim dediler. Yani bu şu anlama geliyor. Ben bir 3-2 video daha falan attıktan sonra büyük ihtimalle partner olacağım. Çünkü partner abone gereksinimlerini falan karşılıyormuşum. Ama bu oyunda sanırım unit imzalama özelliği yok partner olunca. Ama oyunu birkaç saat sonra bakmam lazım. 10 saat sonra yeni güncelleme gelecek. Büyük ihtimalle onda imzalama özelliği de gelir. Ben ya 2 gün sonra ya da 3 gün sonra şey olacağım, partner olacağım. Ve yakında seçimler. O yüzden kasa açalım. Bunun konumuzla ne alakası var bilmiyorum ama gene de kasa açalım. Kutumda büyük hissediyorum. Kutumdan küçük çıktı. Gene küçük çıktı. Bu ne? Epic çıktı. Tamam, bir tık artık büyük hissediyorum. Bu epic ne işe yarıyormuş? Ha, hiç güçlü değil. Bu epic çok daha güzel. Çünkü alan hasarı vuruyor. Bunları ama saklayacağım. Niye sakladığımı soracak olursanız da ben de bilmiyorum. Şaka şaka biliyorum aslında. Çünkü imzalama özelliği geldiği zaman bunların hepsini imzalayacağım. Hangisi daha güçlü? Bence bu daha güçlüdür. O yüzden bunu takıyorum. Bir de ne takıyorum biliyor musunuz? Bir de bunu takıyorum. Değişiklik olsun, hadi girelim böyle. Endless mı girsem lan acaba? Benim karakterim bak, bu oyun çok dengesiz. Yapımcıya bunu söylemem lazım. En pahalı Robux'lu karakter. Bir saniyede ne kadar vuruyor lan o? 45.000 vuruyor. Şimdi bu karakter 45.000 vuruyor. Ama bu Legendary 80.000 vuruyor fullediğimiz zaman. 0,1 saniyede 8.000 vuruyorsa 80.000 vuruyordur. Yani bu iş olmaz gerçekten, ben size söyleyeyim. Düşünmeye çalışıyorum. Acaba Endless mı girsem yoksa buraya mı? Bence buraya Nightmare girelim. Nightmare'a girdik. Şunu direkt koyuyorum. Nasıl bir şey lan bu, dönerek vuruyor. Lan skip. Bir de buraya koyuyorum. Klavyemde A tuşu çalışmıyor, o yüzden bir tık sıkıntı. Skip skip. Oğlum skip açık ama bak mesela. Bu bug olmamalı kardeşim, bak beni delirtmeyin. Bu arada önceki videoda oyunun linkini açıklamaya koymayı unutmuşum. Bu videoda koyacağım. Tabii gene unutmazsam. Bir de kanal 1000 abone olmaya çok az, yani bayağı az kaldı artık. Artık olalım yani, lütfen biraz abone olun. Motos gibi gene açmayı unutmuşum ya. Çok dümbük dümbük hareketler yapıyorum harbi. Bence bu orayı tutar. Bunu satıyorum. Bunu sattıktan sonra bu alan hasara vuruyor diye bunu koyacağım. Bu arada benim de yaptığım bir oyun var ha, Pineapple Toilet Tower Defense diye. Eğer isterseniz onu da oynayabilirsiniz. Açıklamaya onun da linkini koyarım. Onun da videosunu çekeceğim bir ara.
Bu arada videolarda çok konuşmuyorum. Konuşmama sebebim yani konuşacak bir şey yok. Ve ben yani pek konuşan biri de değilim açıkçası böyle oyunlarda. Evet, son wave'e geldik. Ya bak, videonun <laughs> başında konuştum, bir daha hiç konuşmadım ama yani konuşacak bir şey yok. Adamlar acaba konuşmadım diye şey yapar mı? Pek sanmıyorum, umarım yapmazlar. Kaç dakikada bitirdik? Bir de bir dakika sarıcı falan koysalarmış iyiymiş. Bence bunları alabiliriz diye düşünüyorum. Alanından çıksın, direkt sattım. Sattım. Ne yaptım? Şuraya bunu koydum. Geliştirdim, geliştirdim. Sonra bunu sattım. Bunu sattım. Bunu sattım. Bir de bunu geliştirdim. O zaten ölür büyük ihtimalle şimdi. Şunu da şuraya koyayım da hatta daha hızlı ölsün. Ve evet, kazandık.
Kaç elmas veriyordu? O 40 elmas verdi güzel. Double coins. Ya iki kat coin Game Pass'ini bilmiyorum. Bu oyunu belki alırım belki almam. Belki de hediye ederler, kim bilir. Şöyle yapalım. Hadi gidip bir kasa açalım. Ben kutumda gene büyük hissediyorum. Hadi artık büyük. Oha lan. Birkaç saniye sonra bitiyor aslında. Bitmesini bekleyelim. O bitene kadar bence bunu açabiliriz. Bu ney? Oğlum %60'lık olan şey geldi ya. Ne işe yarıyor bu? Oğlum adam tuvaletleri stun atıyormuş. Ama işte 2 saniyede 600 vuruyor. Yani çok da güçlü değil de. Bunu ben şunu zaten kullanmıyorum. Onun yerine takayım hadi. Oğlum hurdacı geçiyor ya. Neyse. Kutumda gene büyük hissediyorum. Kutumdan gene küçük çıktı. Bir kere de kutumdan büyük çıksa zaten şaşacağım yani. Evet, bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Yarın yeni bir video daha gelecek. Bu oyunla alakalı lütfen onda biraz etkileşim göstermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.